Bu beş sesimi duyan herkes. Toksik İlişki'ye hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Ben Onat.
Aa, ben Özgür.
Öncelikle Şerbo izlemeyenler isimlerini de söylemesinler.
Söylesinler.
Zikretmeyin.
Çünkü bu bölüm ne yapıyoruz Öykü Hanım?
Kızılcık Şerbet.
Wow!
Kızılcıklar oldu
Oldu mu
Oldu mu
mu?
senelere doldu mu slay.
senelere doldu mu hey? Yolladığın çoraplar ayağına oldu mu?
Çoraplar ayağına. Bu şarkıyı da kesemiyorsun biliyor musun? Öyle bir enerjisi var.
<laughs>
Evet.
Endili eline, endili verdim eline.
Eline verdim eline.
Hey!
Karısını yollamış yanının ellerine.
Arasında kaldı sınıfı memesine.
Hey hey hey.
Öykü yalnız zikretmek dedi bak. Hemen başladı Kızılcık Şerbet'e.
Bak hemen
Zikir
Aa,
ya.
neydi?
Ama şey de oldu, Kızıl Goncalar da bindi benim arkadaşımın üstüne.
zikir. Doğru. Benim hiç bilmediğim jargonlardı.
Doğru.
Öykü Hanım bir yerlerini kapatmaya çalışıyor.
<laughs>
Benim hiç bilmediğim jargonlar.
<laughs> Vurmam yok mu öyle? <laughs>
Kızılcık Şerbo dediniz. Yine çekiyoruz.
Geldik.
Geldik.
Kızlar sadece açmak yapmıyor Özgür.
Ve gittik <laughs> bu lafın üstüne.
Kızlar sadece açmak yapmıyor dedi.
Kızlar sadece bu programda konuşarak bu programı yürütüyor.
Hu hu.
Wow. Şu an ağzıma ağzıma vuruldu gibi hissediyorum. <laughs>
Şimdi öncelikle nereden bak giriyorum karışık.
Hı. Öncelikle Settar Bey, Allah'ım, Ya Rabbim sizi bir an önce şifalarca, ayaklanınca, amince, değerinizi siz gidince bin kere daha anladık.
Çimenin kapağım.
Yeni Apo Apo değil, yeni Apo e, böyle geyik avlayan, ondan sonra o geyiği de yemiş sindirmiş, böyle erko bir erko.
Değil. Doğru.
Wow.
Aşırı.
O alevi gitmiştir.
Yani yani
Aa.
İnanıyorum yani ben bu aşka.
inanıyorsun. Gerçekten öyle.
Hakkıyla yapmıştır yani.
Yani Mümtaz Bey'e bayılırım oyunculuk anlamında. Hastasıyız ama bu karaktere bu kadar mı gitmemiş be kardeşim?
Kuzuyu gönderin ya da benim midemde bulur. Normalde Settar Bey'in ağzından böyle bir cümle duyulmaz.
Asla böyle bir şey. En fazla şey der yani, yavrum ortalığa yapacak pislik olur falan.
Aa, tövbe tövbe.
En fazla bunu der yani. Hiç olmadı.
Hayal kırıklığı.
Kesinlikle ve yeni karakterimiz yüzünden, yeni oyuncumuz yüzünden ben Alev Apo sekansına komple uzaklaş umurumda bile değil.
Umurumda bile değil. İsterse beşiz doğursunlar. İkimizde bile değil.
Gerçekten şey, Müjde Hanım'ın şanssızlığı diyorum ben buna.
Şanssızlığım.
Yani müthiş bir couple enerji yarattılar.
Hı hı.
Acayip bir olay çıktı oradan ama şu an zerre ilgimi çekmiyor bu konu.
Biz sezon finali nasıl bitirmiştik hatırlıyor musun? Apo ile e, şey sevişecek mi diye bağırıyorduk.
Alev çekme diye bitirmiş.
Umurumuzda bile değil. İsterlerse orcu yapsınlar.
Şu an umurumda bile. Çocuklarım <laughs> olmuş. Bir daha mı yapmayla?
Umurumda bile değil.
Bir daha mı evlenmiş? Umurumda bile değil o taraf yani.
Umurumda bile değil.
Olmuyor, olmuyor. Bu gözler Settar abiyi arıyor.
Arıyor.
Elimizde değil, elimizde değil.
Apo Bey'i o odadan çıkarmayacaklardı.
Çıkarmayacaklar.
Cenazesini kılıp hikayeye devam edeceklerdi.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Alev yine hamile olabilirdi. Yine bunların başına dert olabilirdi.
Olabilirdi. Olabilirdi.
Bir kere zaten senaryo olarak da ben Apo Bey'in zırt pırt eve girip çıkmasını ve tekrar eve girmesi artık çok sıkıldım.
Aşkım niye Alev'le gü- gül pembe diyecektim kız.
Çok sıkıldım.
<laughs> Hayır inşallah.
Gülpembe daha çok yakıştı.
<laughs> Alev'le pembeyi aynı evde bırakıp çekip gitmesi.
Bir şey söyleyeyim mi? Apo böyle bir şey yapmaz.
Bu şey böyle sorunlarımı aynı eve tıkıp çıkmam benim yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Yapmazdı.
Şey, Apo böyle bir şey yapmaz yalnız.
Alev'in elinden tutar onu otele götürürdü mesela.
Yapmaz. Onu otele götürdü. Otelde hallederdi işini. Ama bomboş bir şey. Alev'in gelip böyle Apo'ya şey Pembe'ye resimleri göstermesi, bak dışarı çıkmışlar görüyor musun falan.
Aptal. Aptal.
Korkunç, korkunç yani. Bu kadınlar aynı evde yaşamasını normalleştirmeyeceğiz. İğrenç.
Hep beraber iftar açıyorlar, dua okuyorlar. Bu arkada vegan salatasını yiyor falan.
Boğuluyor arkada böyle.
Allah'ım yarabbim, dünya saçması.
Yani çok saçmaydı. O sekans komple yazıklar olsun.
İpto.
İpto. E, Doğa'nın e, Fatih'e aşık olması bitti çok şükür son bölümde.
Şükür.
Ama Doğa da bitti.
Allah'ımıza bin şükür. Doğa da bitti.
Ama bugün bir e, Kızılcık Şerbeti videomuzda şey gibi bir yorum gelmiş. Senaristler sanki sizi izlemiş de ne istiyorsanız yazmışlar demişler. Yani öngörüde bir numarayız diyebilir miyiz?
yüzde yirmi komisyon istiyoruz.
Nokta.
yüzde yirmi senaryo payı.
Hemen paraya bağlı. Biz burada daha havamızı atıyorduk.
Bir şey söyleyeceğim. E, o Doğa'ya o yüzden mi partner geldi?
Kahiniz biz.
Bizim gücümüz mü?
Bizim gücümüz. Bizle alakalı.
Doğa'ya partner geldi.
Her şey bizle alakalı bu dünyada.
Doğa'nın partnerine çok ön yargılıydım. Çok yakıştılar. Böyle bir şey olamaz yani.
Evet ama keşke de kırk dört yaşında olmasaydı be kardeşim.
Evet ama enerjileri tuttu kız.
Tuttu. Tatlılar.
O bir şey yazmış biri. O kadar öbür tarafa e, helikopter prodüksiyonu harcayın. Burada bir kahveye <laughs> atladılar geçtiler.
<laughs> Daha iyi ama.
Evet aşırı iyi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben yükseldim o çifte.
Yükseldi. Bir de Fatih'in amına koyabilecek biri.
Evet güçlü müçlü böyle aynen.
Güçlü.
Artık
Şimdi Umut, Umut gibi bir tipi koysalardı biz gıcık olurduk.
yok gıcık olurduk. On numara. Zaten sanırım şu an artık Fatih'in sürünme şeyine mi geliyoruz?
Hallelujah.
Şiko.
Kıskanma ve sürünme dönemi herhalde inş yani.
İnş, amen.
Ama Doğa'ya partner geldiği için, e, Doğa'nın tekrar başrol gibi yazıldığı için çok mutluyuz.
İçin.
Çünkü Doğa e, adeta Görkem'in figüranı gibi yazılıyordu. Görkem kim yani? Bir destur. Ne oluyor yani?
Ama Görko hala başrol gibi yazılıyor bence.
Görko zaten Görko'nun şu an aldığı intikamı Doğa'nın alması gerekiyordu.
Doğru.
Neden Doğa'ya bu evin hakimi artık benim fragmanından sonra bambaşka bir gidişat yazıldı da bu hanımefendi getirildi anlamadık.
Burada biz ne öğrendik? Doğa gibi susunca bu hayatta kaz- kazanılmıyor.
Evet.
Görkem gibi çat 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 ağzının payını vereceksin.
Ama yine de Görkem'in amcasıyla yatıp yeğeniyle evlenmesini onaylamıyoruz
İğrenç biri.
Aa.
arkadaşlar.
Yok, iğrenç biri.
Böyle bir iğrençlik de ben hayatımda görmedim. Bir de altın taktı.
Daha kötüsü kızları korumaması daha kötü. Yani çimeni falan ezdirmesi falan iğrenç biri.
Daha kötü. Ya inanılmaz. Babamın çayını koy, seni salona aldığımıza dua et, ikinci insansın sen falan.
Vesvasat. Vasat. Vasat.
Sen o sırada ne yapıyorsun? Nişanlının amcasına mı veriyorsun?
Hamile çıkacakmış bir de. Böyle bir dedikodu var, Twitter'a düştü.
Amcadan mı?
Herkes hamile be.
Ömer İngen'den. Bunlar ne güçlü. Bir vuruyorlar hamile yani. Bir, <laughs> bir çakış hamile bu.
Kız bu şerbetin gücü de yani neymiş
Muhafazakarların. Hayır bu <laughs>
Fena, fena.
böyle?
muhafazakarların libidosal gücü maşallah.
Maşallah.
Ömer'den hamile çıkacakmış. Oradan bir kaos yaratılacakmış.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ömer neden bunu insanlara söylemedi?
Salak işte. Aptal.
Görkem'e gitti. Görkem dedi ki e ne var ya ne oldu? Bir şeyler öttü. Görkem'den de herkes tövbe Allah gibi korkuyor. Ne alaka ayrıca?
Tırsıyor.
O da çok hiç inandırıcı değil yani. E, yani Ömer niye bunları afişe etmedi? Ne olacak abi? Ben bekardım.
İşte.
O sırada Kıvılcım'la evli değildim.
Evet.
Tanıştık bununla, takıldık. Bu, bu böyle bir kız. Haberiniz olsun. Ne var abi?
Daha kötü bir şey diyeceğim sandım.
Ama hayır, onlarda da günah ya.
Abi tamam da gözünü seveyim, bu daha mı iyi oldu şimdi?
Ama ama
E teknik olarak Ömer bekardı.
Evet.
beklerken de günah olmuyor mu?
E abartma sen de ya.
Ama ben abartmıyorum hayatım bu böyle.
<laughs>
Oğlum en azından bunu evliliğe zorlarlardı Görkem'le. Fatih evlenmezdi. Anladın mı?
Pardon, günah olmasın diye çimene şey, o çimene girelim mi çimen konusuna?
Aa.
Efendim biz bir sezon çimen gereksiz, çimen ölsün dedik. Aa çimen başrol oldu. Yine bizi mi dinliyorlar? Bir cihaz mı var diyeceğim. Kanala koyuyoruz.
İnanılmaz.
Kesin fanımız,
İnanılmaz.
<laughs>
kesin fanımız oğlum ya.
İnanılmaz yani.
Çimen şu an yarrağı yedi.
Çimen e, zaten e, zekası düşük bir kardeşimizdi.
Doğru.
E, iyice Allah'ın şifası üstüne olsun bir kardeşimize evrildi.
Ben hayatımda bu kadar geri zekalı bir karakter görmedim.
Yani utanç tablosu gibi bir insan.
Allah affetsin. Güzel de oynuyor biliyor musun aptalı?
Çok güzel oynuyor.
Çok iyi oyuncu.
Zaten TikTok'u var. Tekte bağlıyor karı. Hiç yardım vardım almıyor makyözlerden falan.
Ya helal slay girl slay.
Abi yani bayılacağım artık yani. Bayılacağım. Bu herifin neyinde ne buldu bu kız? Ne olur. Rica ediyorum bana bir done.
Bak aptal aşık demiştik, yine haklı çıktık.
Evet.
Aptal e, tamamen crush aşık, ilk aşkını yaşıyor.
Gerizekalı. Düğüne gidemedi diye ağlıyor. Acaba adamın gerçekten bununla evlenmemek için e, boşanmamış gibi yapmasını öğrenince ne yapacak? Ağlayacak mı, gidecek mi?
O evden siktirip gitmezse gerçekten de seni yolarım yani.
Şeyle bile konuşmayı kesti be. Kankası olan şu, bizim oğlanla, Metehan'la.
Aa, Mete Han'la.
Böyle bir karaktersizsin sen. Duruşun yok senin Çimen.
Ama ya Çimen cahil adam da berbat bir tip. Zaten adam söyledi bir günde kapandı.
İğrenç bir tip ya.
Adam söyledi bir günde imam nikahı. Babası söyledi bir günde oruç tutmaya başladı.
Ablası ağzına sıçıyor. İdare et diyor, bu idare ediyor. Okulu bırak, okula git.
Annesi, annesi abdestsiz diye kıza bir ters tokat vurmadığı kaldı. Elinden bile eli yetişmiyor. Geber sen de o yataktan çık çık ama iğrenç bir tipsin.
Teyze sen de yatalaksın ama böyle düşman adıyorsun kendini. Hasta mısın nesin, öldün öleceksin lan.
Kız ayağına ilaç getirmiş lan, hıyar.
Hayvan.
İğrenç biri. <laughs>
O bir şey söyleyeceğim.
Biz yatalak kadına da neler dedik.
Neden bu yatalak kadın iğrenç bir insansa yatalak olması iğrençliğini değiştirmiyor Özgürcüğüm.
Doğru hayatım.
İğrenç bir insan.
Bir de bu ayakta olsa neler <laughs> yapacak?
Neler yapar? Bu aile komple iğrenç.
Bak benim kırk beş yaşındaki oğlum on sekiz yaşındaki kızı alsa neyse gelmezse derim ki senin ben soyunu sopuna yetiştirdiğim herifin ağzına tüküreyim derim.
Aynen öyle. Torunlarımın anasını boşadın, Allah sana belanı versin.
Yoksa senin Allah belanı versin.
Bu aile Ertuğrul ve Mihri'nin gidip bu ailenin diziye girmesini onaylamıyorum.
Doğru.
İğrenç bir aile.
Doğru.
Gerçekten onlar ekrana geçince de ekran değiştiresim geliyor. Hep bu kadar mı hepsi itici olur? Görkem de itici, babası, abisi, anası.
Tek komik sekansları ne biliyor musun?
Ne?
Kayhan'ın.
Ya çok iyi evet ya.
<laughs> Ya Kayhan gerçekten komediyi sırtlıyor yani.
Çok iyi ya. Şu an bence e, şey bizim Nilay itici oldu.
Öf.
Kayhan komik tarafı götürüyor.
Aynen.
Geçen sene Nilay götürüyordu.
<laughs> Aynen.
Şu an Kayhan götürüyor. Bir de şey diyor ya e, Leman'a, bana böyle Hamdü Sena gibi bir şeyler öğret de adamların yanında söyleyeyim falan diyor. Çok iyi yani.
Ben şeyde çok güldüm. Hocanız kim dedi? Leman dedi.
Leman dedi.
<laughs> Adamlar böyle
Çok iyi. Eve geldi Leman evi süslemiş. Sultanahmet Meydanı'na çevirmişsin Leman. Çok komik karakter.
inanılmaz biri.
Kaypak ama komik bir abimiz.
Komik.
Ama Nilay çok geri planda kaldı bence.
Hayır hala çok konuşuyor ve çok boş.
Nilay bence çok fazla yazılıyor.
Yeter.
Hala mı?
Çok fazla.
Ama çok büyük bir olayı yok yani.
Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Zülkar'la maceralarını doğayla maceralara çevirdiler sırf biz susalım diye. Doğayı daha fazla görelim
Yemezler.
Onu da biz söyledik.
ekranda diye. Ama bir tek doğa yazılmıyor yani. Doğa da yazılırsa Nilay'ın yanında yazılıyor yani. Yine Nilay her yerde.
Bir de şeydeki oyunculuğu falan çok kötüydü yani. Hani abisiyle tanıştığında falan. Böyle ıkınıyor bıkınıyor, tatlı biri olmaya çalışıyor ama aslında tatlı biri değil falan.
Evet, evet, evet.
Kötü oynadı yani orada.
Evet. Kötü oynadı orada, doğru. Yok yani Nilay çok yazık.
Aile dizimi, hiç gülmedim o aile dizimi sekansına falan.
Ben de hiç gülmedim.
Yani hiç gereksiz bir...
Çok gereksiz yani. Çok sıkıcı olmaya başladı ve hep var. Hep var ya.
Her cümlenin içinde zaten nefes arasında kız bir şey söylüyor.
Çimen gelecek bu arada. Bir iki bölüme gelir. O, o orası çok uzamaz. Ama hamile kalır diye korkuyorum. Bunlar hep hamile dönüyor eve hayatım.
Ya yine mi?
Tek gidiyorlar, iki dönüyorlar hayatım bu evdekiler.
Oğlum bunlar tek vuruşta bırakıyor hamile.
Doğru. Hepsi de muhafazakarlarla oluyor.
Sen on sene denersin olamazsın.
A zaten vuruldu. Vuruldu çimen zaten.
Evet işte kalmış olabilir diyorum.
Evet.
Yani tatak tak tatak mı diyorsun Özgür?
Hemen de anladık ya vurulduğu Allah seni.
Yani her zaman.
Çimenlere basılmış.
Biz gelince haberi gelsin, evlerinize
Haberi gelsin. Evlerinize haberi
Hey.
haberi gelsin.
gelsin.
Açın anam
Açın anam.
Oh.
toksikleri, çimenler size gelsin.
Oh.
Çimen kadar gereksiz bir doğa unsuru yoktur.
Niye çocuğun adını Çimen koyarsın?
Çocuğun ya basılan bir kısa bitki.
Bitkimsi.
İşte saplar.
Toprak.
Toprak daha iyi.
Bazıları da şey diyor, bastıkça gelişiyor diyor.
Hmm.
Ha, demek ki bu hayvana denk gelmesi gerekiyordu ki gelişsin.
Aa, metaforik.
Karakter gelişimini tamamlasın kız. Salak ya.
Salak.
Belki biraz akıllanır diye bu kırk beş yaşındaki sugar daddy'yi buldular ona.
Ya Kıvılcım'ın kızı olup nasıl bu kadar salak olabiliyor?
Evet.
Kıvılcım'ın iki kızının da bir kapıya sap olam... Bir tokmağa sap ol.
Doğa yine toparladı.
Baltaya.
Bir baltaya teşekkür ederim.
Sap olamaması.
<laughs> İkisinin de eğitim... Kızı da bu kızı mı bıraktı şimdi? Doğru. Evde bile çıkamıyor kız izinsiz.
Hayatım şey var ama bak gerçekten e, şey yaparsan başına gelir muhabbeti bu.
Ama ben neyi anlamıyorum biliyor musun? Mesela Doğa ona yapılanların onda birini yapıldı doğaya. Bunlar çok daha sert.
Hı hı.
Ve Doğa her şeyi sorguluyordu. Çimen'e diyorlar ki evden izinsiz çık. Aa çıkmayacak mıyım? Lan seni yirmi sene alev yetiş... Ay tövbe bismillah. E, şey Kıvılcım yetiştirdi.
Kıvılcım.
Hiçbir sikim öğrenmedin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Okula gitmiyor mu bu?
Gitmiyor. Evden çıkamıyor diyor ya. Kocandan izin aldın mı annene gitmek için diyor.
Çimen nikahın yokken kaç hayatım o evde?
İşte Allah katında evlilermiş.
Kaç hayat?
Ya o Çimen'in aile evine girişi ve o ka- kızın fotoğraflarını görüşü eşiyle.
Tamamen tamamen Çimeni ya kadınları daha doğrusu dizide şu an aşırı derecede gurursuz, iğrenç yazıyorlar abi.
Saçmalık. Doğru.
Yani çok keyifsiz yani.
Keyifsiz.
Harbiden midem bulandı.
Ama kadınları değil, muhafazakar olmayan kadınları.
Evet doğru bu arada.
Doğru.
Nursema'yı falan böyle yazmıyorlar, doğru.
O dengelemek için yapılıyor abi. Bence bakıyorlar insanlar toplumda nasıl reaksiyon veriyor. İşte iki taraftan birisi birisi diğer tarafa biraz daha yüceltiyorlar. Denge bulmak için yapıyorlar.
Nursema'nın bu ofisteki iş adamıyla beraber bir şeyler yaşaması ne diyorsun?
Özgür'ü mü diyorsun?
Ofisteki iş adamı ne ya?
Özgür'ü diyor. Ay
Ha.
Rüzgar.
Rüzgar'ı diyor. Rüzgar'ı diyor.
<laughs>
<laughs> Ya bilmiyorum onlar, ya bir şey söyleyeceğim. Ben Nursema'nın Umut'u boşamasını istiyorum, açık söyleyeyim tarafımı.
Nursema'nın taş gibi rüzgarla bol libidolu bir ilişki yaşamasını istiyorum.
Ben de öyle. Yani kapalı kapılar ardında inteyi diyorum.
Altlı üstlü. Bunu hak etti.
Yani inteyi.
İnti.
<laughs> Umut'un çok içmekten performansının düşük olduğuna inanıyorum.
Evet.
Bazı kaldırma sıkıntıları olduğuna inanıyorum.
Ay o içmese de düşüktür. Ben Umut'u boşamasını istiyorum Nur. Ben Umut'a gıcık oluyorum.
Nursema'nın evin içinde bile e, bütün set burasına kadar bir şeyle giyiyorsa bence onlar çok libidolu bir ilişki yaşamıyor.
Evet. Tamam biz hadi boşayalım.
Rüzgar'la sevişsin.
Ben Umut'un, bak Umut şimdi de çiftlik işine girip batıracaktı. Şimdi şarkı işine girdi batıracak. Ya senden bıktık ya. Bıktık. Sokakta dilenmeyi hak eden bir adamsın sen. Anladın mı?
<laughs> Dilensen para vermezler be.
Nazar meymenetsiz çünkü tipi.
Vermezler. Ya da verirler yine o parayı da batırır bu. Böyle bir gerize. Benden kötü matematiği var bu çocuğun.
Ya menajerinin şeyi gerçekten hala oluyor mu ya? Karının başının kapalı olduğunu saklayalım.
Evet, evet. Karını saklayalım. Sen rock müzik piyasasına sokacağız seni, böyle şey olur.
Real mi bu ya?
Bence vardır böyle hayvanlar hala tabii de vardır yani.
Oğlum iki bin yirmi dörtte yaşıyoruz lan. Ayıp lan.
Aynen ya, eskiden de abi o kadar güzel şu an aynı potada eridik ya abi.
Evet,
Aynen ya.
Şu an bu seçimlere falan da yansıdı.
aynen.
Bence bunların etkisi var biliyor musunuz? Ben hep
İlla ki.
Hadi biraz daha seçim konuşalım.
evet ayrıştırıcı unsur olarak zannediyordum abi.
Nursema'nın bir parmağını bile göstermeden dizideki bütün seküler erkekleri ayağın parmağında oynatması şaka mı demişler.
Adam be! Slay!
Gerçekten fuckboy Rüzgar bile ağzının suyu akıyor Nursema'yı görünce.
Evet. Evet, Nursema gizemli ve seksi bir kadın.
Gizemli olan her zaman merak edilir ama.
Aurası çok yüksek bir tip ya.
Evlenir de o Nursema ile biliyor musun?
Evet, işte yetenekli falan ya. O da bence çocuğu şey yapıyor.
Hmm, doğru.
Ay inşallah ben onların düğününü göreyim, çok isterim.
Bir tane seküler damat yakışmaz mı <laughs> pembeye?
Yakışır ya. Hayır bir de pembe seviyor da Rüzgar'ı, biliyor musun? Oğlum gibi falan diyor.
Ama aşkım Rüzgar'ı oğlu gibi sevmiyor.
Ha.
Uzaktayken seviyor. Nursema'nın bir tarafında sevmeyecek onu.
Ama Umut'tan o kadar bıktı ki bence yani.
Hayır ya yanında. Doğru. Bir ne zaman bir baltaya <laughs> sap olmuş.
Aynen, aynen.
Ben şahsen Rüzgar ilk girdiğinde bu nasıl bir karakter, ne gerek var demiştim.
Ama şu an çok
Sevdik.
Değişti.
tatlı oldu.
Evet.
Sevdik.
Evet.
Çünkü ilk başta şeye, doğaya yazılacak gibi sandım.
Siz
O yüzden ben hemen sevmemiştim.
Haşa.
Aynen.
Sümme haşa.
peki ne yapsa şu an siz olsaydınız ne yapardınız Hüseyin yerinde? Böyle tereyağından kıl çeker gibi.
Direkt boşardım Umut'u.
Boşardım.
Hemen bununla hemen.
Ama ama hemen yapılmaz oğlum, o kadar da ayıp yani.
Tam boşardım üç gün sonra Rüzgar.
Flört. Yok, flört ederdim önce. Rüzgar'ı bir tanırdım. Sonra da nikaha basardım. Kanala ortak olurdum. Ee, orada emeklilik planımı çıkarırdım. Bir tane de yazlık alırdık uzaklarda bir yerlerde.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Wow.
Ve o yazlık Umut'un Aa, Umut Umut'un e, sikiboklu ailesinin aptal bir köşe evinin yazlığına benzemezdi. Rüzgar bize parayı kıyıp kocaman bir yalı alırdı.
Siki boklu dedi orayı zoomla. Hayatımda ilk defa böyle bir kü.
<laughs> İğrenç!
Siki boklu. Bunu zoomla ne olursunuz. Alt yazıda yaz. Ben hayatımda böyle bir küfür duymadım. Müthiş bir şey.
Ben fark etmemiştim. O kadar cuk oturdu ki çünkü. O kız
Müthiş bir şey.
Evet.
aktı gitti yani.
Ağzına yakıştı yani.
Yani iki tane şeyi böyle birleşip bu kadar iğrenç bir şeye dönüştürmek helal olsun be. Arkasındayım bu küfürün.
Görkem'le Fatih'e girelim mi?
Dur bir son bir şey söyleyebilir miyim?
Ha söyle.
Şuna da sinir oluyorum.
Hmm.
Bir kere bu çocuk Umut yani.
Hı hı.
Şu konuda beni gerçekten Allah'ım çıldırtacak ya. Rüzgar bile bekledi kızın hani orucunu açsın da ikimiz beraber yiyelim diye. Bu hayvan <laughs> kız orada namaz kılar, gitar çalar, dalga geçer gibi. Kız orada sahur yapar, bu bira içiyor sahuru. Ya inadına mı yapıyorsun? Bıktım artık senin bu duyarsızlığından.
Bir de on sekiz yaşında mıyız be? Biraz büyü be.
Ya evet ya.
Nursema'yı sevmiyor gibi ya.
Abi bilmiyorum, belki de sevmiyor gerçekten bu arada.
Aralarındaki aşk öldü bence.
Bence de öldü. Boşansın, ne olur boşansınlar.
Arkandayız.
Girelim hayatım. Neye giriyoruz canım?
Girelim canım. Görkem'le şey Fatih'e girelim artık.
Görkem'le Fatih gitti. Kusacağım. Görkem'le Fatih. Bu kadar yükselmediğim bir couple.
Bu kadar tansiyonu olmayan bir çift olamaz. Doğa'yla Fatih bile bin kattı ya.
Olamaz. Daha iyiydi. Çok kötü. Ömer'le daha iyiydi Görkem.
İki tane eril tip birbirlerine karşı yapıyor gibi.
Çok kötü. Çok kötü. Olmuyor. Or- oraya yükselmeyeceğiz. Kesinlikle o çifti boş verin. Bence Görkem şey olmalı tamamen.
Pembenin kuyusunu kazan gelin.
Kazan ve Doğa'ya e, zaten fragmanı izledin mi? Doğa eve geliyor hemen ziyarete falan. Pembe hemen Doğa'yı sayıklamaya başladı.
Aynen. Bir bölümde.
Bu. Kesinlikle Pembe'nin pişman e, olması karakteri olsun, çıksın.
Ay sonunda reaction yapalım mı bu arada?
Yapalım.
Söyleyelim. Bekleyin, sonunda reaction yapacağız.
Yapalım.
Şeye, Pembe ile Görkem'in kavgasına.
Final sahnesine. Gerçekten Görkem'in tek amacı bu olmalı. Yani bu ailenin burnundan getirmek, bu kadar.
Aynen.
Yani hiç o helikopterler falan sıfır.
Mm-mm.
Hiç umurumda bile değil. Bir de şey, Görkem'i bence bu kadar itici yazmamaları lazım. Çünkü bu kadar iticiliğe çok fazla sahnesi var. Kızın bir tane seveni olmaz. Yani bu mantıksız bir şey.
İşte şu an bence sevmemizin tek nedeni Pembe'ye, aynen Pembe'yi çektirmesi.
Sileylemesi.
Yine sevmiyoruz da mesela atıyorum odaya toplanmışlar şey dedi ya trailer'da.
Evet.
E, ne dedi? Şey ispi, ispiyonlama saati mi dedi.
E, ay evet. İspiyonlama saati mi geldi?
Doğa bir kere böyle bir şey diyemedi ya.
Ha. Diyemez zaten de, denmez de zaten de.
Çirkeflik gerekiyor.
Ama işte bu kızın da e, bu Ömer'le olan muhabbetin afiş olması Kıvılcım'ı çok üzeceği için de üzülüyorum.
Bir şey soracağım. Kıvılcım'ı ben aşık değilken seviyorum. Kıvılcım'ı sinirliyken seviyorum ben.
Evet. Evet.
Oradan buradan kızların başını yırtarken seviyorum.
Evet.
Aşık Kıvılcım, vasıfsız Kıvılcım oluyor. Bak Ömer'in donlarını katlıyor evde.
Evet.
Yakışıyor mu o Kıvılcım'a?
Doğru, aynen. Yok, hayır, yakışmıyor.
Hayır.
Kıvılcım'ı şeyde görmek istiyoruz. Rüzgar ya senin bu kızların da niye böyle? Benim kızlarım salak falan.
Ha?
Bu şekilde görmek istiyoruz Kıvılcım
Ha? Hı hı.
Ay Kıvılcım'ın uzun zamandır en keyif aldığım sahnesi Çimen'le olan
Hanım'ı bağırarak.
Aynen.
sahnesiydi.
Evet, benim de öyle. Telefonda da çok iyiydi. Çimen arıyor, böyle açıyor telefonu. Sakin olacağım, makul olacağım. İki dakika sonra Çimen sen gerizekalı mısın kızım? Çık gelsene şu evden. Çok haklı. Allah kimseye Çimen gibi evlat vermesin.
Vermesin. Amin.
Bak Doğa bile bir yere kadar anlıyorum bak. En azından şimdi döndü, okuluna gidiyor.
Bir de Doğa hamile kalıp böyle bir şeyin içine girdi baktığın zaman.
Tabii bu salak kendi rızasıyla evde hapis mal.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir de bir şey değişik olunca şey diyor ya, Fatihlerin evinde hiç böyle değil ama aşkım.
<laughs>
Referansı bu kızın. Fatihlerin evi.
O anlamadı o işin ciddiyetini.
Salak ya bu.
Anlamadı.
Aptal.
Bir de oruç masasında, <laughs> oruç masasında ya pardon.
Oruç masası ne ya?
Oruç masası.
İftar. <laughs>
Şey böyle siyaset tartışma şeyi gibi, programı gibi oruç masası.
Hayır. Hani diyor ya baba seni su içerken gördüm galiba tutmuyorsun.
He, evet.
Çok kötü. Yani bir şeyler, birilerini zorla bir şey yaptırmak zaten kötü. Bu da çimen bahtsızına olunca, Kıvılcım'ın kızı olunca iyice, iyice sinirleniyorsun yani.
Ben de öyle. Ben de öyle. Çimen demek ki biraz anneanne hanıma mı çekti acaba ya?
Aptal.
Anneanne hanım da şey yani kocamızı üzmeyelim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biri sana gelecek diyecek ki bundan sonra Metehan'la görüşmeyeceksin. Kabul eder misin böyle bir şeyi? Bir de o diyor ki o benim bro, brom gibi diyor.
<laughs> Adama da brom diyor gerçekten.
Açıklamaya bak canım brom ya.
E finalde Metehan olmayacak mı yani Çimen?
<laughs> Of.
E bu gidişle olur canım, bu adamdan hamile kalırsa bir tek sıkıntı. Kalmazsa bu bir bölüme falan duyar zaten adamın boşanıp bununla evlenmediğini.
Bak ailesi duysun yine adamı korur.
Gider.
Nefret ediyorum böyle ailelerden.
Geri zekalı.
Hesap sormayan aileler ölsün.
Geri zekalı. Bir de bir de üstüne evli karısına öbür karısını düğüne getirteceklerdi.
Ne saçmalık neydi ya?
İğrenç, o midem bulandı ya.
Ulan Kayan'ın hayatında ilk defa babalık yaptı on saniye falan.
Evet, helal olsun, gerçekten öyle.
on saniye sürdü ama.
Ama hemen inandı değil mi? Mal ya.
Aptal işte. Aradı kız da okey kapat.
Ama bence bu şey, e, Çimen'in kocasının adını bilmiyorum, önemli de değil. Bu Fatih'i de geçti.
<laughs> İğrenç biri.
Midem bulandı. İğrenç bir insan.
Sevmiyor bence Çimen'i.
Sevmiyor tabii. Kız <laughs> şey diyor, başımıza bela aldık dur yere diyor.
<laughs>
Ama şey de orada inandırıcı değil. O zaman gider karısıyla konuşurdu. Hani bu böyle tek gecelik bir şeydi hayatım, gözünü seveyim yuvamızı yıkma.
Ama ailesi hemen imam nikahı kıy diye üstüne. Bunlar var ya, bunlar ezik.
Ha, babası çöktü, evet doğru.
Ezik bunlar. Bunlar ezik adamlar.
Doğru.
Ay peki. Metehan'ın sugar mamisi.
Yok oldu Sugar Mommy.
Gitti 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 gitti.
Gitti. Niye geldi, niye gitti?
Hiçbir şey anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Ben Sugar Mommy daha onu böyle iyice pençelerini geçirir uzar falan sanmıştım.
He. Ay hamile falan gelmesin.
Ay yeter be, herkes merkezi döllüyor ya. Herkes hamile şişeyde ya. Yeter, bebekten içim ferhat geldi.
İnsanlar multivitamin alıp altı ay sekiz ay deniyorlar. Bizimkiler <laughs> bir gecede.
Korun ya, korun ya. Ayrıca bu kadın zaten menopozdadır aşko.
Öyle mi diyorsun?
Deli misin sen?
İnşallah yani.
O şeyde de doğurursa da doğursun zaten, o özel bir çocuk yani maşallah gelmiş yani.
Kakalar vallahi. Tabii helal olsun abla diyeceksin orada yani.
<laughs>
Ay, bravo <laughs> diyeceksin yani.
Son kurşunlar.
Son kurşun. E, Görkem'in slayliği nereye kadar gider hocam?
Pembeyi ağlattığı sürece Görkem'e katlanabiliriz sayın senaristler.
Evet. Doğru.
Ama ne zaman Görkem'le Fatih'e romantik bir sahne kapat. Geç hızlıya çarpı iki.
Kapat. Çünkü burada şöyle bir şey oldu. Tamam, Fatih zaten bu hikayenin e, kötüsü demeyeyim de işte ne bileyim yani. Anacısı, biraz ikiyüzlüsü falan.
Hı hı.
Çok aşırı kötü bir karakter değil.
Hı hı. Değil.
İyilikleri de var ama böyle biraz e, şey duruşu yok, karakteri şey çok anneci falan.
Hı hı.
O yüzden onu şimdi çok doğru yazmaları lazım. Milletin gıcık olmaması için bence.
Hı hı.
Bak senarist dinle, bunları alıyorsun. Düzgün al.
No, kalemini kağıdını al gel.
Al not al. Bu Fatih'i hala şimdi anneyle Görkem böyle olup Aa, ama anne Görkem şöyle yaparsan işte o zaman herkes senden tiksinir.
Hayır ama reklam şeyinde diyor ya, e sen seçtin anne Görkem'i diyor.
Ne? Evet doğru. O zaman doğaya niye sustun?
Pislik işte.
Doğayı niye bir gün yemeğe çıkarmadın?
Ezdirdi.
Doğa niye azıcık açık giyiniyle olay çıkarıyordu?
Pislik. Zaten Görkem'in e, aslında açık olmasını da çok normalleştirdi Fatih.
Evet.
Doğa böyle bir şey yapsa yani Allah Allah.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sence Görkem'in bir kapalı bir açık olması normal mi?
Hayır değil tabii ki.
Bence değil mesela. Değişik saçma bir olay abi. Yani ne olacak, ailesi bunu öğrenmi? Gider pembe söyler.
Hayır şimdi işte artık evli biri ya. Kimse ona karışamaz ailesi.
E he öyle bir duruma.
Anladın mı?
Fatih okey oluyor, sana ne oluyor gibi mi?
Bence Görkem zaten Fatih'e aşık değil, Fatih kullanıyor.
E tabii kullanıyor, doğru. Rahat rahat.
Ömer'i nasıl kullandı zevkini? Fatih de işte evliliğine kullanıyor.
Evet doğru. Belki de boşanacak. Daha bundan sonra artık anne baba evine mi döneyim deyip kendi evine çıkacak falan yani.
Aa, oh mis.
Devil.
Tam.
Evet ama işte yine de şeyi kaldıramıyorum. Bu dizinin ensemble kimliği bozuldu arkadaşlar.
Bozuldu.
Eskisi gibi ensemble falan yok. Görkem'e çok rol yazılıyor. Ertuğrullar niye gitti anlamadım.
Mm-mm.
Mihri çok tatlı bir karakterdi. Zırt diye gitti. Hiçbir şey anlamadım. E, Nilay çok yazılıyor. Yani ensemble falan kalmadı dizide.
Çok. Çok.
Peki Mihri nasıl gitti aşkım?
İntihar etti gitti.
Şak diye intihar etti. Babası aldı Londra'ya götürdü psikolojisi düzelsin diye.
Ama Mihri'nin en son cümleleri ben sana göstereceğim falan filan diye bir noktada geri dönebilir mi acaba?
Yok ya, çıktılar. Veda etti kaslar.
Çıktılar ya, bilmiyorum.
Allah Allah.
Ve Mihri'nin o şeyleri, karakter arayışları, stil değişiklikleri, çok güzel konuları vardı ya.
İnanılmaz iyiydi çimenle şeyleri.
Bok oldu yani. Bir Görkem için değmedi. Görkem'in ailesi de çok heyecansız. E Görkem de şimdi o evden çıktı. Çimen de çıkarsa abiyle babayı kim izleyecek?
Yok, onları yazmaya bırakırlar o zaman.
Bırakırlar herhalde. Bilmiyorum yani, saçma sapan bir şey ama kesinlikle Sıla Türkoğlu'nun çok az yazıldığına ben de katılıyorum.
Katıl yüzde yüz.
Twitter'da bunu gördüm.
Yüzde yüz.
Yüzde yüz katılıyorum ya. Bu kız başrol ya hesapta.
İşte kızı süperstar yaptılar. Şimdi replik yazmıyorlar.
Evet. Ya, Yalı Çapkını'ndaki Afra sendromu oldu.
Vallahi.
İşte Afra'yı da çok az yazıyorlardı ya. Şimdi reytingler düşünce yazmaya başladılar. Umarım Sıla'yla Giray'ı da yazarlar yani. Giray mıydı ismi?
Biz zaten teknik olarak Sıla diyeceğim senin yüzünden. Doğanın macerasına tutulduğumuz için bu kadar bağlandık.
Evet.
Şimdi doğa yok.
Aynen öyle yani. Bir tek bir tek ev sahnelerinde birileriyleyken Doğa var yani, anladın mı?
Bu yüzden Görkem. Be bebeğiyle.
Anneanneyle oturuyor, bebeğe bakıyor.
Aynen.
Nilay'la maceralar falan. Yine Nilay'la. Hiç Nursema'yla değil. Bak Nursema'yla Doğa çok uzaklaştı mesela.
Nursema'yla bütün kadınlar uzaklaştı.
Çok uzaklaştı.
Alev de uzaklaştı.
Ama Alev'in o şeyini hiç beğenmedim. Şimdi bir de seni iteceğim falan. Hani Nursema'nın zaten travması var ya.
Gereksiz oldu.
Gereksizdi yani. Ama Nursema'nın da eve almaması falan öyle kaypaklıkları oldu ya. Kadın dayanışması bozuldu dizide.
Bozuldu.
Kadın karakterlerin dayanışması bozuldu.
Evet.
Sanırım bu bizim içimize sinmiyor.
Oğlum Mustafa'ya yalan söylettiler.
Evet. Alev'e iftira attırdılar.
Mustafa'ya yalan söylemek onun karakterine uygun muydu? Hayır.
Değil.
Mustafa da çok silindi. Zaten çok yoktu.
Bence Mustafa'yı anneanneden ayırdılar.
Bitti.
Bitti Mustafa'nın olayı.
Harika bir doğuydu.
Restoran, anneanneyle ilişkisi, anneannenin evindeki işte bir şeyler yapması falan Mustafa'nın en güzel sahneleriydi.
Bitti.
Şu an böyle sürekli Nilay'a kızan falan böyle silik bir tip oldu.
Aynen öyle.
Niye böyle oldu ikinci sezon ya?
Keyifsiz ya.
Keyifsiz oldu.
Peki
Evet.
Lanet olsun.
üçüncü sezon gelir mi?
Gelecekmiş, onay almış.
Öyle mi? Yalı Çapkını
Aa.
Devam ediyor.
da almış.
Yalı Çapkını da almış. Yalı Çapkın'ı üçüncü sezon.
Hayır.
Bence erken final olur Yalı Çapkını üçüncü sezon bu arada.
Bitirmez yani bir bu kadar daha bütün kışı gibi geliyor bana.
Yok be, kim izler?
Ama Kızılcık almış, devam edecek seneye.
Bahar almış mı?
Bahar tokatlar alır.
Bari almıştır ya.
Her türlü alır. Kızıl Goncalar da alır ikiyi.
İnşallah Fatih çocuk Giray mı neydi?
He girer girer.
Giray'la doğayı görür ve böyle içine doğru kan ağlayarak ölür geberir sürünür istiyorum.
E zaten baksana hemen çocuk kucağındayken güzel güzel bakmalar falan. Ne kadar doyumsuz bir adamsın sen ya.
Adam araba almayı, araba satıcısı almayı sandı gerizekalı aptal.
Doğru. Zannetti şey parayı veriyorum ikisi bir.
Her şey combo paket. Combo paket derken harika haberlerle geliyoruz efendim. <laughs> Entegrasyonun keyfine bak. Ee, çok yakında bizleri her yerinize taşıyabileceğiniz, suratlarımızla uyuyabileceğiniz harika ürünlerimizle karşınızda olacağız. Tüm marketlerde.
Her yerimizde mi? Her yerimizde mi?
Sen sus.
Evet.
Yok, don gibi şeylere girişmedik.
Evet evet.
<laughs> Ama o da yakışır bize, tanga falan tasarlasak.
<laughs> Sus.
Abi sütyen de yakışırmış.
Yıldırımlı şimşekli don.
Ölürüm.
<gasps> Ya
Kondom.
Hayır.
entegrasyon yapıyor ya.
Tamam.
Kondom diye yüzümüze bağırdı. Ben bunu niye benim beynimde böyle bir anı var?
Evet. Boxer da güzel olur.
Tanganın tanganın üstünde ne yazsın?
Aşkım tangada çok bir malzeme yok ki nereye ne yazacak?
Bizim sözlerden küçük yazacak. Bizim sözlerden bir tane düşünün bakayım.
Bir tadımız kaçtı.
Kaçtı? Metrese metres denir.
<laughs> Güzel. Bir çıkarıyorsun.
Metres. Neyse, dediğimiz gibi harika ürünlerimiz geliyor. Efendim takipte kalın bizi. Harika photoshoplar yapacağız. Postlarımızı likelamayı, paylaşmayı, en sevdiğiniz arkadaşlara harika hediyeler almayı unutmayın.
Bizi bireysel Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın.
Kanalımızdan takip edin.
TikTok'larımıza gelin. Her yerden bizi takipleyin. Teşekkür ederiz.
Sizi seviyoruz kocaman öptük. Kendinize çok iyi bakın.
Wow.
Zaborito.
Loley, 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 loley.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of.